Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz biyoçeşitlilik. Test numaramız 20, sayfa 91 arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda bir bitki grubuna ait bazı özellikler verilmiştir diyor. Buna göre özellikleri verilen bitki hangisi olabilir diye sorulmuş. Çoğunlukla ağaç ya da çalı biçimindeki bitkilermiş. Yani çok yıllık ağaç ya da çalı anlamında. Her zaman canlı ve yeşil yapraklara sahipmiş. Yapraklarını dökmüyorlarmış. Tohum bir meyve ile örtülü olmayıp açıkta bulunuyormuş. Yani açık tohumlu olduğu ifade ediliyor arkadaşlar. Açık tohumlar çok yıllık çalılar ve ağaç şeklindeki bitkilerdir. Her zaman yeşil yapraklara sahiptirler. Yapraklarını peyderpey döker bunlar. Ve kurak ortama adapte oldukları için yaprakları iğne şeklindedir arkadaşlar. Bunlar çam, ladin, ardıç, porsuk ağacı gibi ağaçlar veya çalılardır. Dolayısıyla cevabımız dut, hurma, muz, söğüt. Bunlar kapalı tohumlu bitkiler arkadaşlar. Ladin ise bakın açık tohumlu bir bitki olmuş oluyor. Cevap deniz olarak bulundu. İkinci sorumuz. Aşağıda tabloda omurgalı sınıfına ait bir takım özellikler verilmiştir. Buna göre hangi sınıfın özelliğinde yanlış bir eşleştirme yapılmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım memeli canlılarda boşaltım ürünü amonyak üreye dönüştürülerek atılır idrar ile. Solunum şekli akciğerleri vardır arkadaşlar. Kıllar vardır, süt bezleri vardır bakın. Memelilere özgüdür. Kalpteki odacık sayısı 4 tanedir. Kuşlarda olduğu gibi arkadaşlar. Yine kuşların da üre değil de bakın dışkıyla çözünmüş şekilde ürik asit kristalleri şeklinde atılır arkadaşlar. Amonyaklar ürik asite bakın dönüştürülür kuşlarda. Solunum şekli yine akciğerleri vardır. Bunlarda ise belirleyici olan tüylerdir ve 4 odacıklı kalp yine vardır arkadaşlar. Sürüngenlerde ise yine kuşlardaki gibi amonyakları bunların ürik asit kristalleri şeklinde dışkıyla beraber atılır. İdrar çıkarmazlar kuşlar gibi bunlarda. Yine akciğer solunumu vardır sürüngenlerde. Vücutlarında pullar vardır arkadaşlar. Derileri mukusla kaplı değildir. Yani salgı ile kaplı değildir. Kurudur ve pulludur arkadaşlar. Kalpteki odacık sayısı yine bunlarda 3'tür. Fakat yarım perde vardır kurbağalardan farklı olarak. Kurbağaların kalbi 3 odacıklıdır. Perde yoktur. Vücutlarında mukus vardır. Derileri kaygandır. Akciğer solunumu da yaparlar arkadaşlar. Kurbağaların erginleri için konuşuyoruz. Solungaç solunumu yapan larvaları da vardır. Dolayısıyla erginler arkadaşlar amonyak olarak değil, üre olarak memelilerde olduğu gibi arkadaşlar üre olarak atarlar, amonyak olarak atamazlar. Amonyak olarak kim atar? Kurbağaların larvaları suda yaşadıkları için onlar amonyak olarak atabilirler. Dolayısıyla cevabımız kurbağa olmalı. Balıklara bakalım. Boşaltım ürünü suda yaşadıkları için amonyaktır. Solungaç solunumu yaparlar. Pulları ve mukusları vardır. Balıklarda yine deriler kaygandır arkadaşlar. Kalpteki odacık sayısı ise sadece bunlara özgü 2 odacıklı bir kalpleri vardır. Dolayısıyla cevabımız Kurbağa olmalı arkadaşlar. Buradaki amonyak bilgisi yanlış verilmiş. Üçüncü sorumuz memeli ve kuşlar vücut ısısı sabit omurgalı sınıflarıdır. Yani sıcakkanlı canlılardır. Bu şekilde memelilerde vücut ısısının ayarlanmasında 1, 2, 3'ten hangileri görev alır diye sorulmuş. Arkadaşlar kan soba gibi her tarafı ısıyı dağıtıyor memeli canlılarda. Vücut ısısını bakın bu şekilde ayarlayabiliyor her zaman. Hipotalamus vücut ısısını ayarlayan beyindeki kısmımızdır arkadaşlar ve derimiz de yine terleme ile vücut ısımızın ayarlanmasında görevli bir organdır. Dolayısıyla bunların tamamı arkadaşlar ısının ayarlanmasında memelilerde görevlidir diye düşünmeliyiz. Dördüncü sorumuz mantarlar ekosistemde biyolojik önemi fazla olan bir canlılık alemidir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi mantarların ekosistem için önemli olduğunu kanıtlamaz diye soruluyor. Mantarlar arkadaşlar antibiyotik ve ilaç üretiminde kullanılabilir. Erzurumların arkadaşlar küflü peynirini biliyorsunuz. Bakın onlar antibiyotik olarak bakın düşünülebilir, aklınıza getirebilirsiniz arkadaşlar. Besin maddesi olarak da biz mantarları yiyoruz. Hatta protein, vitamin bakın kaynağı olarak tüketiyoruz daha çok. Bitkinin büyümesi için atmosferden azot yakalanmasını sağlar mı? Öyle bir görev yok arkadaşlar. Sadece bazı bakteriler, rhizobium, siyanobakteri gibi bakteriler ne yapabiliyor? Azotu yakalama kabiliyetine sahip oluyorlar. O zaman mantarların böyle bir kabiliyeti yok arkadaşlar. Organik artıkların topraktan devirselliğini sağlamak ayrıştırıcı vazifesiyle ilgili mantarların arkadaşlar biz ayrıştırıcı olduğunu söyleyebiliriz. Yine ekmek hamurunun kabartılması için kullanılan bira mayası mantarı ne yapıyor? Mayalanma olaylarında görev alıyor arkadaşlar. Normal cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş olur. Beşinci sorumuz solungaç solunumu diyor. 1, 2, 3 canlılarından hangilerinde görülür diyor arkadaşlar. Eklem bacakların suda yaşayanlarında solungaç solunumu görülür. Kurbağaların larvalarında yine solungaç solunumu görülür. Zaten balıkların tamamında arkadaşlar istisnalar kaideyi bozmaz. Akciğerli balık var çünkü suyun dışında yaşayabiliyor belli bir zaman diliminde. Dolayısıyla bunların tamamı arkadaşlar oksijenli solungaç solunumunu sudaki erimiş oksijenden faydalanarak ne yaparlar? Gerçekleştirirler arkadaşlar. Altıncı sorumuz aşağıda bir bitkiye ait genel görünüm verilmiştir. Buna göre şekli verilen bitki hangisi olamaz diye sorulmuş arkadaşlar. Ne görüyoruz? Çiçek var, yaprak var, gövde var, kök var. Bakın gerçek kök, gövde, yaprak, çiçek arkadaşlar bulunuyorsa bu tohumlu bir bitki olması lazım. Köknar, papatya, mısır, armut ağacı arkadaşlar bunlar gerçek bitkilerdir. Bakın gerçek kökü, gövdesi, yaprağı olan tohumlu bitkilerdir arkadaşlar. Dolayısıyla ciğer otu arkadaşlar damarsız, tohumsuz bitkilere girdiği için bunlarda gerçek kök, gövde, yaprak bulunmaz.
Yedinci sorumuz hayvanlar alemi omurgasızlar ve omurgalılar olarak ikiye ayrılıyor. Omurgasızlar için 1, 2, 3'ten hangileri doğrudur diye sorulmuş. Omurgasızlarda arkadaşlar sinir şeridi ya yoktur ya varsa bile karın bölgesinde vardır. Sırtta yer almaz. Suda yaşayanlar boşaltım ürünü olarak amonyak atarlar. Evet, suda yaşadıkları için zehirli olan amonyağı bol suyla dışarıya atmayı başarabilirler. Suda yaşayanlar için söylüyoruz. Spikülden oluşmuş iç iskelete hepsi sahiptir diyor arkadaşlar. Omurgasızlardan sadece ilk grup olan süngerler ve son grup olan derisidikenler evrimsel gelişmişliğe göre söylemiş oldum. Bunlarda sadece iç iskelet vardır arkadaşlar. Hepsinde iç iskelete sahip olduklarını iddia edemeyiz. Bunlardaki iskelet kalsiyum karbonattan veya silisyumdan yapılı olabiliyor. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış. Cevap 1 ve 2 olarak bulunur. 8. sorumuz cıvık mantarlarda görülen. Arkadaşlar cıvık mantarlar mantar değildir. Bunlar protista alemindeki bir hücreli canlılardır. Bazı özelliklere bakın bunların mantarlara, bazı özelliklere bakın amiplere benziyor. Mesela bakın burada 3 tane özellik verilmiş. Belirgin şekilleri yoktur. Amiplere benziyor. Glikojen depo etmeleri mantarlara benziyor. Çeperleri bakın bulunmuyor arkadaşlar. Bu da yine amiplere benzeyen yanıdır. İşte bu üç özelliğin alglerde hangileri görülmez diye sorulmuş. Algler arkadaşlar fotosentez yapabilen çeperli canlılardır. Bunların belirgin şekilleri vardır. Glikojen depo etmez, nişasta depo ederler ve çeperleri de bulunduğu için bunların üçü de arkadaşlar alglerde görülmez. Dokuzuncu sorumuz, tablomuz var. Omurgalı sınıfına ait bazı özellikler gösterilmiştir diyor. İşte Y, G, S, L ile ilgili olarak hangi canlı hangi gruba aittir diye sorulmuş arkadaşlar. S canlısına bakacak olursak iç döllenme, iç gelişme sadece memeli canlılarda vardır arkadaşlar. Balıklar ve kurbağalar dış döllenme, dış gelişme. Sürüngenler ve kuşlar iç döllenme, dış gelişme. Sadece memeliler iç döllenme, iç gelişme yapabiliyorlar. Bundan dolayı S ile gösterilen canlımız memeli olmalı. Bakın pardon, S şurada memeli olmalı arkadaşlar. Cevap ya C ya E oluyor zaten. G'ye bakalım, yalnızca büyük dolaşım var. Yani küçük dolaşım yokmuş arkadaşlar. Sadece balıklarda küçük dolaşım yoktur. Sadece büyük dolaşım görülür. Onun için G canlımız balık olmalı arkadaşlar. Zaten cevap Edirne olarak çıktı ama diğerlerine bakalım. Larva döneminde amonyak atan kurbağaların larvaları suda yaşadıkları için arkadaşlar balıklara benzedikleri için amonyak olarak bakın atabilirler larva döneminde. O zaman zaten kurbağa verilmiş burası. Akciğerlerine bağlı hava keseleri olan varlıklar ise arkadaşlar kuşlardır. Hem yedek hava deposu hem de hafiflemeyi sağlar hava keseleri. Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulundu. 10. sorumuz aşağıda verilenlerden hangisi eklem bacaklılar grubunda yer almaz diye sorulmuş arkadaşlar.
Kabuklular, örümcekler, çok ayaklılar ve böcekler arkadaşlar eklem bacakların grupları arasında yer alır. Derisi dikenliler arkadaşlar omurgasızların son grubudur arkadaşlar. 6. Evrimsel gelişmişe göre 6. grubu oluşturur. Dolayısıyla eklem bacaklılar gibi arkadaşlar bir omurgasız sınıfıdır. Dolayısıyla alt sınıf bakın alt grup değildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunur. 11. sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri protista üyelerinde aktif hareketi sağlayan kısımlardır? Arkadaşlar protista alemindeki canlılardan bir hücreli olarak özellikle amip, öglena, paramesyum gibi varlıkları bakın canlıları söyleyebiliriz. Bunlardan sil arkadaşlar paramesyumda, kamçılılarda bakın öglena'da bakın kamçı var arkadaşlar. Amiplerde ise bakın kök ayaklarda yalancı ayaklarla hareket ne yapılabiliyor? Sağlanabiliyor. Bunların tamamı arkadaşlar protista alemindeki üyelerde aktif hareketi sağlamak için özelleşmiş yapılardır. Cevap Edirne olarak bulundu. 12. sorumuz aşağıda bitkiler alemine ait bazı yapılar gösterilmiştir. Buna göre verilen doku veya organlardan hangileri bitkinin tohumlu bitki olduğunu kanıtlar diyor arkadaşlar. Şimdi tohum ve meyve varsa arkadaşlar bunlar tohumlu bitkidir. Fakat düzensiz iletim demeti bakın demiş. Yani ksilem floemin varlığı arkadaşlar. Bunlar damarlı tohumsuz bitkilerde de vardır ksilem floem. Dolayısıyla bu bitkinin tohumlu olduğunu bize ispatlamaz arkadaşlar. Sadece tohumun varlığı ve meyvenin varlığı bunun tohumlu bitki olduğunu bize kanıtlayabilir. Bundan dolayı cevabımız Denizli olarak bulundu. 13. sorumuz yukarıda verilenlerden hangileri sölenterler için yanlış bir ifadedir diye sorulmuş arkadaşlar. Sölenterlerde kim vardı? Hidra vardı arkadaşlar. Hidra vardı. Bir de bunların metamorfoz geçirerek bakın dönüşmüş oldukları arkadaşlar hareketli form olan deniz anası vardı. Bakın bunları bilmemiz yeterli olur sölenterler için. Dolayısıyla bunlardan hidra arkadaşlar polip formuna yani hareketsiz forma örnek idi. Deniz anası ise arkadaşlar metamorfozla oluşan deniz anası ise bunun medüz formuna yani hareketli formuna örnek idi. Şimdi buna göre bakacak olursak tentakülleri var hidranın beslenme konusunda ve korunma amaçlı olarak bunları kullanıyor arkadaşlar hidra. Polipler hareketli, medüzler sabittir demiş arkadaşlar. Medüz sabittir demiş arkadaşlar. Tam tersi olacak. Polipler hareketsiz, medüzler hareketli olmalıydı. O zaman ikinci öncülümüz yanlış olmalı. Üçüncü öncülümüz ilk defa sinir sistemi bu canlılarda A şeklinde arkadaşlar hidrada bir sinir sistemine rastlıyoruz. Işınsal radyal simetriye sahiptir. Deniz analarında bakın gözlemleniyor. Işınsal simetri arkadaşlar.
Eşeyli ve eşeysiz üreme olayları ise yine her ikisi için ortaktır. Hidra mesela tomurcuklanmayla eşeysiz çoğalırken deniz anaları arkadaşlar kopan her parçasından rejenerasyonla bakın yeni deniz anası meydana getirebilir. Aynı zamanda bunlar da sperm ve yumurta oluşumuyla eşeyli olarak da bunlar çoğalabiliyorlar. Dolayısıyla bunlardan arkadaşlar sadece ikinci öncülümüz sölenterler için yanlış bir ifade olmuş oluyor. 14. ve son sorumuza bakacak olursak solucanlar sınıfına ait örnekler hangisinin doğru verilmiştir diyor. Eşleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Yassı solucanlar arasında arkadaşlar bakacak olursak tenya var. Bakın tenyalar var. Bunlar planaria, tenya yas solucana giriyor. Sülük arkadaşlar halkalı solucandır. Yine toprak solucanı da halkalı solucanlara giren solucan türlerindendir. Dolayısıyla C, D, E'den bir tanesi olmalı. Yuvarlak solucanlar arkadaşlar kancalı kurt olabilir. Bağırsak solucanları da bakın arkadaşlar olabilir. Fakat halkalı solucan olarak biz sadece sülüğü bakın şurada söylemiştik. Toprak solucanı veya sülük arkadaşlar. Karaciğer kelebeği arkadaşlar yassı bir solucandır. Hayvanların karaciğerinde bakın yaşıyor, otçulların özellikle onların ölümüne yol açabiliyor. Kancalı kurt da arkadaşlar yine yuvarlak solucanlara dahil idi. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki derslerimizde, konu anlatımlarımızda, soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.